Dem Derneği. Eğitimlerin yapıldığı salonda gülümseyen, sohbet eden kadın görüntüleri üzerinde yazı belirdi. Sağır ve İşitme Engelli Kadın Hakları Platformu. Sağır Kadın Hak Platformu İstanbul Atölyesi katılımcısı işitme engelli Melike Yenice konuşuyor. Geçmişte ayrımcılığa çok maruz kaldım. İş hayatımda, eğitim hayatımda, yani toplumda ayrımcılığı çok kez yaşadım, sıkıntılar yaşadım. Platform katılımcılarının aldıkları eğitimde yerde İstanbul Sözleşmesi yazılı bir kağıt duruyor. Başka bir kağıtta CEDAW yazılı. Arzu Şen, Sağır Kadın Hak Platformu İstanbul Atölyesi katılımcısı.
Medeni Kanunu, Ceza Kanunu, Anayasa gibi kanunlar öğrendik.
Bir kağıtta çoklu ayrımcılık yazılı.
Dem Derneği toplumsal zıtlıklar arasında diyalog alanları yaratıyor ve bu diyalog alanlarında keşfettiği meselelere sürdürülebilir çözümler üretiyor.
Ayşe Damla İşeri Sunman, Sağır Kadın Hak Platformu Koordinatörü.
Ürettiğimiz çözümlerden bir tanesi de sağır ve işitme engelli kadınların güçlendirilmesi. Bunun için haklarını farkında olmaları lazım. Üç tane saha atölyesi düzenledik. Bu saha atölyelerinde paylaştığımız aslında içeriklerin yer aldığı sağır kadın hak nokta com internet sitesini açtık.
Sitede animasyon karakterler kullanılmış, işaret dili çekimli ve altyazılı videolarda hukuk, şiddetle mücadele, eğitim hakkı, ekonomik haklar, cinsel haklar, evlilikle ilgili haklar gibi onlarca konu var.
Bugün hem uluslararası sözleşme hem de burada bulunan sözleşme ile ilgili öğrendik.
Sağır Kadın Hak Platformu Türk İşaret Dili Danışmanı Gamze Cudal konuşuyor. Projeye ilk başladığımızda acaba sağır toplum ne hisseder, ne düşünür diye merak ediyorduk. Bir araya geldiğimizde şaşkınlıklarını gördük. Atölyelerimizde mesela Adana'da, Ankara'da insanlar şaşkındı, çok şaşırmıştı. Biliyorum diyen çok azdı. Herkes bilmiyorum ve çok şaşkınız tepkisini verdi. İstanbul'da da bu tepkiyi aldık biz. Mesela insanlar sadece sağırı biliyoruz ya da kadını biliyoruz şeklinde yaklaşıyor. Ama aslında bunun altında ne var, temelinde ne var bilmiyorlardı. Şimdi farkındalık var. Bu bizim için önemliydi. Eğitim sırasında ellerinde tuttukları kağıtlardan birinde toplumsal cinsiyet yazılı. Sağır Kadın Hak Platformu Adana Atölyesi katılımcısı Zemzem Sezen Erman konuşuyor. Ben mesela kırk bir yaşındayım ve bunları hiç bilmiyordum. Derinlemesine neyin ne olduğuna hakim değildim. Sağır Kadın Hak Platformu'nu izlediğimde benim için çok faydalı olduğunu gördüm. Herkese şiddetle tavsiye ediyorum. Eğitimlerden birinde sandalyelerde oturan iki katılımcıdan birine krem rengi, diğerine gri renk ip yumağı verildi. Katılımcılar oturdukları sandalyelere bu iplerle bağlandı. Beyaz zeminde DEM, başkasının yarını ol logosu altında Sabancı Vakfı hibe programıyla desteklenmiştir, yazdı.